Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Hazırlanıp yürürlüğe girecek olması sebebiyle 2021 bütçesi ayrı bir ehemmiyete sahiptir. Amacımız bir yandan salgının olumsuz etkilerini azaltmak, diğer yandan da ülkemizi hedeflerine doğru adım adım yaklaştırmaktır. Böylesine kritik bir dönemde bütçe üzerindeki tartışmaların hem daha yoğun hem daha kapsamlı olması gayet tabiidir. Önemli olan bu tartışmaların ahlaki, adil, yapıcı bir zeminde yürümesidir. Hakaretten, iftiradan, yalandan, çarpıtmadan uzak her eleştiriye katılmasak da saygımız vardır. Bu bütçe görüşmelerinde saygıya layık pek çok muhalif görüş ifade edilmiş, seviyeli değerlendirmeler ortaya konmuştur. Fikri olan fikrini söyler. Fikri olmayan ise yalanla, iftira ile, hakaretle kendini göstermeye çalışır. Bütçe görüşmeleri sırasında bu yönteme başvuranlar da olduğunu üzüntüyle gördük. Bu yıl 747. Vüslat yıl dönümüne ulaştığımız Mevlana Hazretlerinin dediği gibi testinin içinde ne varsa dışına da o sızar. Şahsımıza, partimize, grubumuza, hükümetimize ahlak ve nezaket sınırlarını aşarak saldıranların yaptıkları içlerindeki kini, nefreti, curufu dışa yansıtmaktan ibarettir. Bu durumun takdirini şu anda ekranları başında da bizi izleyen tüm milletimize bırakıyoruz. Eskiler üslubu beyan aynı ile insan diyor. Bunların da üslupları kişiliklerinin yansımasıdır. Bizim üzüldüğümüz husus ülkemizde vizyoner politika ortaya koyan, program ve proje üreten, halkın kafasını karıştırmaya değil, gönlünü kazanmaya çalışan bir muhalefet anlayışının eksikliğidir. Çamur at tutmasa da izi kalır. Bu mantıkla her gün yeni bir yalan söyleyen, yalanı yüzüne vurulduğunda ise hiç utanıp sıkılmadan hemen bir sonraki yalana geçen, bazen dönüp eski yalanları yeniden tekrarlayan bu zihniyetle hiçbir yere varamayız.
Bizimle vizyonda, programda, projede yarışamayanların işi kendi aralarında hakaret, iftira, yalan yarışına çevirmeleri ülkemiz adına bir kayıptır. Üstelik bu yalanları milletin gözünün içine baka baka ve kendilerinden gayet emin şekilde söylüyorlar. Bir doğrunun yanına 9 yalan katarak çizdikleri resme herkesin de inanmasını bekliyorlar. Kendilerine itibar etmeyen işçi, çiftçi, öğretmen, yargı mensupları, polis, asker kim varsa herkese hakaret etmekten de çekinmiyorlar. Sanıyorum bunlar kendilerini hala herkesi karşılarında hizaya diktikleri o tek parti devrinde sanıyorlar. Öğretmen CHP'li ise makbul, değilse kötü. Çiftçi CHP'ye oy veriyorsa iyi, vermiyorsa cahil. Yargı mensubu CHP'nin istediği gibi davranıyorsa saygıdeğer, kendi vicdanına göre hareket ediyorsa militan. Polis CHP'nin arzusu istikametinde hareket ediyorsa aferin, kanuna ve amirlerinin emirlerine göre davranıyorsa zorba. Bu listeyi her meslek grubu için, her fert için uzatmak mümkündür. Sanıyorum bu zatlara Türkiye'nin 70 yıldır demokrasiyle yönetildiğini sık sık hatırlatmak gerekiyor. Demokraside asıl olanın sağa sola tehditler yağdırmak değil, ülkeye ve millete hizmet etmek olduğunu da bu hatırlatmanın üzerine eklemeliyiz. Bu ülkede hiç kimsenin CHP'nin keyfine göre hareket etme, CHP'nin istediği gibi davranma mecburiyeti yoktur. Hepsini bir kenara bıraktık. Hiç değilse bu toplumu millet yapan hasletlerin başında gelen dayanışma, yardımlaşma, paylaşma ruhumuza saygı gösterseler ona da razıyız. Allah rızası için iş yapmak nedir? Milletin gönlünü kazanmak nedir? Bunları bilmeyenler salgın döneminde yapılan hayırlı işleri lekelemek için adeta canhıraş bir çaba içerisindeler. Kendilerinden bu üstün gayretin en azından bir kısmını ülkenin hayrına işlere hasretmelerini bekliyoruz.
Çünkü biz 2023 hedeflerimizin karşısına çok daha iddialı hedeflere, 2053 vizyonumuzun karşısına çok daha geniş vizyonlarla, 2071 hayalimizin karşısına çok daha büyük hayallerle çıkan bir muhalefet görmek istiyoruz. Proje üretmek yerine başkalarının projelerine payandalık etmek, kendi hayalini kurmak yerine başkalarının hayalinde figüran olmak bizim asla itibar etmek veya takdir edeceğimiz bir siyaset tarzı değildir. Kendi partilerinin içini bir ur gibi sardığı anlaşılan taciz, tecavüz, hırsızlık vakalarına karşı erdemli bir duruş sergilemek yerine yalan ve iftira çıtasını yükselterek gündem sapmaya çalışanlar beyhude yere çırpınıyorlar. CHP'nin eğer azıcık ar, haya duygusu varsa tüm bu taciz, tecavüz, hırsızlık iddialarından temizlenmeden milletin karşısına çıkmaması lazımdır. Ya gün geçmiyor ki bir taciz olayı duymayalım. Gün geçmiyor ki bir tecavüz olayı duymayalım. Gün geçmiyor ki bir hırsızlık olayı duymayalım. Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan çıkıyor, ne diyor? Bizim başkanlarımız şöyle temizdir, böyle temizdir, şöyle başarılıdır, böyle başarılıdır. Ya şu anda adliye adliye dolaşıyorlar ya. Bunun neresi temiz? Çık, açık, net, kendini bir çek et. Ciddi manada bir check-up'tan geçmesi lazım. Hem ruhsal hem fiziki olarak. Milletimiz daha muhalefetteyken böylesine derin ahlaki zafiyetler içine düşenlerin Allah göstermesin iktidara ele geçirirse neler yapabileceğini geçmişteki örneklerinden zaten biliyor. Gerçi dün söyledikleri her şeyi bugün inkar edenlere ne desek boş. Onun da farkı.